Merhabalar dostlar, beş Temmuz iki bin yirmi dört dokuzu üç geçe kamu aydınlatma platformuna Uzertaş Boya Sanayi Ticaret ve Yatırım A Ş'den ünvan değişikliği diye bir haber geldi arkadaşlar. Biraz <laughs> değişik bir haber. Onu söyleyeyim. Haberin zaten özeti de ünvan değişikliği diye tescil diye yazmış arkadaşlar. Hemen okuyalım. Bakın ne diyor? yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihli olağan genel kurul toplantısı alınan ve İstanbul Ticaret Sicil Müdürü tarafından dört Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde tescil edilen karar doğrultusunda şirketimizin yeni ünvanı İnnosa Teknoloji Anonim Şirketi olarak değiştirmiştir diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, savunma ve teknoloji şirketleri arkadaşlar ayrı ayrı tabii hem savunma şirketi hem teknoloji şirketleri bu aralar çok primliydi. Daha doğrusu son birkaç aydır primlilerdi. Güzel gidiyorlardı. Herhalde Uzertaş Boya arkadaşlar anladığımız kadar ki te- teknolojiyle ilgili bir durum söz konusu değil ama tabii boya teknolojisi olan bir şey diyemem. Ama arkadaşlar İnnosa Teknoloji Anonim Şirketi yapmasına rağmen bugün ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Saat şu anda on yedi otuz itibariyle eksi dokuz nokta yirmi bir'de arkadaşlar. Yani demek ki sadece ad değiştirmekle olmuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım, zaman neye gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.